Hepinize selamlar.
Bugün Adopt Me oynayacağız.
Oynamayacağız. Oynamayacağız. Hayır, bu lanet olası Adopt Me'yi oynamayacağız. Arkadaşlar, son videomu izlediyseniz benim bir sürü Awesome Egg'im vardı. Hiçbir şeye kalmadı. Ne yazıyor ne? Paran kaç? yüz yetmiş yedi kardeşim, ne yapacaksın sen benim paramı? Şu an hiçbir şeyim yok. Şunla şunu zaten arkadaşım verdi scamlendim diye. Şu ikisini de arkadaşım verdi. Şunu da. Şu bende vardı zaten. Yani arkadaşlar dört saat sonra Awesome Egg gidiyor ve bende on altı Awesome Egg vardı. Yani zaten onları hediye eden arkadaşım da bu. Zaten önceki videonun yorumlarında var kendisi. Çocuk bir şeyler diyor ama. Yani arkadaşlar, hayatımda bir ders aldıysam arkadaşlar bu arada ona demişken söyleyeyim. O arkadaş Roblox Can diye zaten yorumlara atar. Onun yorumlarından like atmayı unutmayın.
Ee, ve bana bu para ne ara geldi, nasıl geldi bilmiyorum. Ama ya ya benim Flylight Dragon'um vardı ya. Tipsiz diye dalga geçiyordum onunla. Toy Monkey'm vardı. Toy Monkey'i nereden bulacağım? Hadi hepsini bulurum da Toy Monkey'i nasıl nasıl bulayım? Hani anladınız mı? Nasıl bulayım? Ya abi üstüne bineceğim pet yok. Suvumu da çalmış adam. Abi ya. Ya ben onlarla içerik çekecektim. İçerik hazırlamıştım. Roleplay çekecektim. O kadar hazırlanmıştım. Arkadaşlarımın rollerini ayarlıyordum. Öğretmen, polis falan işte. Bakıcı, ben, baba, bir tane bebe. Sonra işte roleplay serisi için su zaten lazım. Ama artık su yok. Yani gitti. Bu var. Bence bununla roleplay çekmek yerine hiçbir şey yapsak daha iyi olur. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim şu. Zaten video dört dakika olmuş. Çok uzun bir süre video gelmeyecek. Çünkü bu kadar noobken, hani bir anda her şeyimi kaybetmişken önünüze çıkamam. Sadece bir bilgilendirme videosuydu. Sizi beş altı ay videosuz bıraktım fakat bunda Adopt Me'de gelişiyordum. Çünkü Adopt Me'yi çok sevmiştim. <sighs> Ama her şeyi beş dakikada kaybedince her şey öyle olmuyor. Bu lanet olası oyun çok kolay scamleniyor. Daha doğrusu şu lanet olası Roblox. Şu lanet olası Roblox'ta güvenlik sistemi o kadar kötü ki. Aptallığım tuttuğu için yazdığım bir kod sayesinde adam hesabıma girebiliyor. Arkadaşlar size söyleyeceğim tek şey. Şu Roblox'ta güveneceğiniz tek kişi ya bir yıldan fazla arkadaş olduğunuz biri ya da çok iyi tanıdığınız biri olsun. Yoksa kimseye güvenmeyin. Ve tek söyleyeceğim bu. Ve ben scamlendim. An ve an yaşadım. Hatta göstereceğim bir dakika.
Arkadaşlar bakın Discord'uma girdim hemen. Şurada bakın bu kişi. Bu kişiyi bulun ve buna D M atın ne olursunuz. Bakın yalvarıyorum size. Ama çok inandırdı. Teşekkürler falan da yazdım ona ama ama bakın arkadaşlar bu kişi adı nokta X Y Z fakat çok çakma bir hesap gibi duruyor. Oha bir dakika, bu sunucuda varmış. J T Mert C, bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bu sunucuya girenler, ad veremem hemen göstereceğim. Bu sunucuya girenler J T Mert C N L adlı kişiye D M yağmuru tutabilir mi? Ne olursunuz bakın, ne olursunuz. Hala engelliyim değil mi? Evet hala engelliyim. Bu lanet olası kişi yüzünden şu an her şeyimi kaybettim. Lanet olsun. Hepinize selamlar.
Bugün Adopt Me oynayacağız.
Oynamayacağız. Oynamayacağız. Hayır, bu lanet olası Adopt Me'yi oynamayacağız. Arkadaşlar son videomu izlediyseniz benim bir sürü Awesome Egg'im vardı. Hiçbir şeye kalmadı. Ne yazıyor ne? Paran kaç? yüz yetmiş yedi kardeşim, ne yapacaksın sen benim paramı? Şu an hiçbir şeyim yok. Şunla şunu zaten arkadaşım verdi scamlendim diye. Şu ikisini de arkadaşım verdi. Şunu da. Şu bende vardı zaten. Yani arkadaşlar dört saat sonra Awesome Egg gidiyor ve bende on altı Awesome Egg vardı. Yani zaten onları hediye eden arkadaşım da bu. Zaten önceki videonun yorumlarında var kendisi.
Çocuk bir şeyler diyor ama. Yani arkadaşlar, hayatımda bir ders aldıysam arkadaşlar bu arada ona demişken söyleyeyim. O arkadaş Roblox Can diye zaten yorumlara atar. Onun yorumlarından like atmayı unutmayın. Ee, ve bana bu para ne ara geldi, nasıl geldi bilmiyorum. Ama ya ya benim Flyright Dragon'um vardı ya. Tipsiz diye dalga geçiyordum onunla. Toy Monkey'm vardı. Toy Monkey'i nereden bulacağım? Hadi hepsini bulurum da Toy Monkey'i nasıl nasıl bulayım? Hani anladınız mı? Nasıl bulayım? Ya abi üstüne bineceğim pet yok. Sulumu da çalmış adam. Abi ya ya ben onlarla içerik çekecektim. İçerik hazırlamıştım. Roleplay çekecektim. O kadar hazırlanmıştım. Arkadaşlarımın rollerini ayarlıyordum. Öğretmen, polis falan işte. Bakıcı, ben, baba, bir tane bebe. Sonra işte roleplay serisi için su zaten lazım. Ama artık su yok. Yani gitti. Bu var. Bence bununla roleplay çekmek yerine hiçbir şey yapsak daha iyi olur. Yani arkadaşlar size söyleyeceğim şu. Zaten video dört dakika olmuş. Çok uzun bir süre video gelmeyecek. Çünkü bu kadar noobken, hani bir anda her şeyimi kaybetmişken önünüze çıkamam. Sadece bir bilgilendirme videosuydu. Sizi beş altı ay videosuz bıraktım fakat bunda Adopt Me'de gelişiyordum. Çünkü Adopt Me'yi çok sevmiştim.
<sighs> Ama her şeyi beş dakikada kaybedince her şey öyle olmuyor. Bu lanet olası oyun çok kolay scamleniyor. Daha doğrusu şu lanet olası Roblox. Şu lanet olası Roblox'ta güvenlik sistemi o kadar kötü ki. Aptallığım tuttuğu için yazdığım bir kod sayesinde adam hesabıma girebiliyor. Arkadaşlar, size söyleyeceğim tek şey. Şu Roblox'ta güveneceğiniz tek kişi ya bir yıldan fazla arkadaş olduğunuz biri ya da çok iyi tanıdığınız biri olsun. Yoksa kimseye güvenmeyin. Ve tek söyleyeceğim bu. Ve ben scamlendim. An ve an yaşadım. Hatta göstereceğim, bir dakika.